I wanna ruin our friendship. We should be lovers instead.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz arkadaşlar. 2024 vs 2025 videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ben size 2024'teki hesabımdaki kıyafetleri göstereceğim. Hem de hani 2025'teki kıyafetlerimi göstereceğim. Hani şimdiki kıyafetlerimi göstereceğim. Hem de eski kıyafetlerimi göstereceğim arkadaşlar. Size arkadaşlar. Şu anda videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar atlet don takımımızı giyinelim arkadaşlar. Hani onları ölçeceğiz arkadaşlar. O zaman hani birazcık hani fakirdim biraz. Arkadaşlar 2024'te olan kıyafetlerim ise bir bakalım. Arkadaşlar. Buydu arkadaşlar. Hem de saçım da şuydu arkadaşlar. Oyuna başladığım gün herhalde 2025 2024'de de ona da katabiliriz arkadaşlar. 2025'te mi 2 sene olacak oyuna başlayalı arkadaşlar. Öyle olacak. Arkadaşlar saçım o zaman böyle değildi. Dur. Suni paketi bile bende yoktu. Arkadaşlar böyleydi saçım. Ben hepsini kahverengiye boyadım sonradan 2025'te. Şu anki işte saçım işte bu Popstar paketindeki o saç renginden de arkadaşlar. Öyle de size gösterelim. 2024'te bende olan paketler bu herhalde. Bu. Bir yanlışlık yapıyorsam yorumlara yazın arkadaşlar. Sonra bu. Arkadaşlar bu vardı eskiden bende olan paketler. Bu vardı, bu vardı, bu vardı. Sonra şu vardı arkadaşlar. Sonra bu yoktu. Ben almamıştım. O zamanlar bu vardı. Arkadaşlar. Sonra bu vardı. Arkadaşlar sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu arkadaşlar vardı. Diğer paketlere bir bakalım arkadaşlar. Ya sonra şu vardı herhalde vardı. Sonra bu, sonra şu işte. Bunlar yoktu. Ben o zaman işte var mı yoktu arkadaşlar. Bu, sonra bu. Arkadaşlar. Sonra bakalım bu. O zaman çok şeydim. Bu olsun şeyleri. Flame'in şeyleri vardı. Sonra Layoff'un şeyleri bedavaya veriliyordu. O zaman bu vardı, bu vardı. Bu vardı. Bayağı hesabım fakirdi arkadaşlar. Bu vardı, sonra bu vardı. Arkadaşlar sonra bu, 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 bu. Onu o zaman parayla almıştım. Boştan yere almışım arkadaşlar biraz. Bu vardı. Sonra bu vardı. Sonra bu, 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 bu. Sonradan kazandım. Bu var. Bu yoktu işte. Sonradan aldım bunu da herhalde. Bilmiyorum. Arkadaşlar öyle oldu. Bu vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Yılbaşında elmasla almıştım. Gerçek para verip. Hatırlıyorum bu vardı. Arkadaşlar şu yoktu. Ben onu sonradan aldım arkadaşlar. Bu da yoktu. Sanırsam arkadaşlar. Şu anki olan paketlerimi size gösterelim arkadaşlar. Bende olan şu anki zengin olduğum paketleri size göstereceğim arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Bunu da aldım. Zaten ben tüm paketleri alıyorum neredeyse. Bu paralı değildi, elmaslıydı. Bu da zaten altın vardı arkadaşlar. Bende olan. Bu, sonra bu, sonra şu, sonra bu, bu, bu. Hani zenginken aldığım paketlerde bu. Arkadaşlar.
Rainbow Night güncellemesinde almıştım kıyafeti arkadaşlar. Bu göstermişim herhalde. Bu da değil arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar sonradan kazandım işte şimdiden kazandığım paketleri size gösterelim. Bakalım. Bu bugün dün geçen falan almıştım paket arkadaşlar. Şu sonra bu sonradan kazandığım paketler bu. Bu vardı o zaman. 2024'te falan. Bu. Sonra şu gelinlik kıyafeti arkadaşlar. Sonra bu. Şey Kuromi, sonra Hello Kitty arkadaşlar. Eski takipçilerim beni bilir. Sonra Badtz-Maru, sonra Hello Kitty, sonra işte şey Amigo seti arkadaşlar. Şey Tanrıça paketi, mor tanrıça paketi. Sonra Kuromi. Kuromi hala arkadaşlar. Luluka'yı eskiden kazanmıştım. Ay, 2024'teymiş Luluka, 2024'te kazandım. Vardı Luluka. Bu 2024'te kazandım. Luluka'nın pijaması arkadaşlar. Sonra Suni. Arkadaşlar Suni bunu bugünlerde kazandım. Bugünlerde değil de sonradan kazandım işte. 2025'te kazandım arkadaşlar. Rainbow güncellemesini, Rainbow Night güncellemesini almıştım arkadaşlar. Öyle olmuştu bu. Bunu da kazandım arkadaşlar birkaç gün önce. Hani 2024'te kazandıklarımı size tam olarak gösterdim bu. 2025'te kazandım. Size şunları gösterdim işte. Bunlar zaten 2025, 2025, 2025, 2025, 2025, 2025. Hangisi arkadaşlar? Bakın işte. Gördüm değil. Bu 2024. Arkadaşlar size dur bir de şey göstereceğim. Unuttum arkadaşlar. Bakalım. Şu anda arkadaşlar size gösterdim. Güzel bence. Arkadaşlar bunları da sonradan kazandım herhalde. Cadılar Bayramı güncellemesine kazanmıştım bunları. İşte almıştım falan arkadaşlar. Şu anda size bir şey göstermeyi unuttum. Bir dakika. Arkadaşlar şu anda bakalım. Şu anda göstereyim. Ben size bunları gösterecektim herhalde. Bunları sonradan kazandım işte. Şu işte bu. Sonra şu bu bu. Bu işte bunları sonradan kazandım bildiğiniz gibi. Çok istiyordum işte. Sonradan. Aa, ben bunu hatırlıyorum. Marinette güncellemesinde almıştım 2024'te falan arkadaşlar. Arkadaşlar işte evime ışınlandım şimdi. Kendi kıyafetlerimi giyineyim arkadaşlar. Kanal kıyafetlerim. Arkadaşlar ya ben size alacağım paketi göstereceğim. Violet almayı düşünüyorum. 10 gün kalmış arkadaşlar. Ben 10 gün olmadan alacağım. Kanal saçım bu arada bu arkadaşlar. Size bir sorum olacak arkadaşlar. Dur bekle, kuaföre ışınlanalım. Benim artık saç rengim pembe mi olsun yoksa kahve mi olsun? Bu renk mi olsun yoksa pembe mi olsun arkadaşlar? İşte çok merak ediyorum hangi renk olsun. Arkadaşlar şu anda şey yapalım, kuaföre gidelim, size göstereceğim. Açık pembe diye anlamayın. <laughs> O yüzden topluluğumda paylaştığım şeyleri gördünüz. Arkadaşlar yoksa saç rengim bu renk mi olsun? Yoksa bu pembe mi olsun? Yoksa açık pembe mi olsun? Çok merak ediyorum. Bence bilmiyorum ya ben. Artık saç rengim bu mu olsun bilmiyorum artık. Bu da biraz güzelmiş arkadaşlar. Bence bu mu olsun yoksa bu mu yoksa bu mu bilmiyorum artık arkadaşlar. Siz hani bilmediğim için sizlere soruyorum arkadaşlar. İşte arkadaşlar size gösterdim. Hem de size petlerimi de gösterelim. Ha ya petlerim şu anda herhalde ben takas ettiğim için bazı petlerimi 2024'te kalmış olmayabilir. O yüzden arkadaşlar size 2024'te kazandığım araçları göstereceğim. Bu pet mesela. Bu süpürge arkadaşlar.
Sonra bu şey kodla verilmişti o zaman hatırlıyorum. Sonra şu etkinlik biletinden çıkmıştı. Arkadaşlar. Sonra bu motor. Arkadaşlar o günü hatırlıyorum hep. Bu uçak 2024'te değil de oyuna başladığım ilk günler aldığımı hatırlıyorum. Para yatırmıştım. Amigo setini aldığımı bile hatırlıyorum. Ve size şey göstermeyi unuttum. Amigo setini kazanmıştım arkadaşlar o zaman. Amigo seti de arkadaşlar. Amigo setini size gösterelim. Amigo seti nerede bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım. Şu anda bir dakika. Bulabilirsem bir dakika bulup geliyorum. Arkadaşlar şu anda Amigo setinin yerini bulamadım. Hani birazcık sıkıntı yaşadım ama iyiyim arkadaşlar. Amigo setini aldığımı bile hatırlıyorum arkadaşlar. Hani böyle olduğunu bile hatırlıyorum arkadaşlar. Hani eskiden aldığım bir paketti. İlk aldığım paketlerden biri arkadaşlar. Eğer soracaksınız Amigo seti arkadaşlar. O zaman 43 TL'ye almıştım arkadaşlar. 48 falan TL'ye aldığımı hatırlıyorum. Luluka'yı arkadaşlar. Luluka ise kaç TL'ye aldığımı söylemek istiyorum. Hani kaç TL olduğunu bir düşünüyorum. 13 TL falan almıştım o zamanlar. 13 TL almıştım. Arkadaşlar oyuna çok eskiden başlamıştım arkadaşlar, öyle oldu. Arkadaşlar öyle bir şey olmuştu. Evet, size eskiden şey yaptığım araçları gösteriyordum herhalde en son. Arkadaşlar eskiden edindiğim araçlar bu. Sonra şunu eskiden değil de eskiden edindiğim araçlar. Bu yeniden yeni olanları göstereyim bu. Bunu daha önceden almıştım. Sonra bu. Yeni edindiğim araçlar bu. Bu da eski. Bunu da yeni edindim sayılır. Oyuna başladığımda hani araç aldığım şey buydu. Sonra buydu eskiden. Arkadaşlar yeni edindiğim araçlar işte bu. Sonra arkadaşlar bu. Sonra bu. Daha önce mağazada satılıyordu ama ben yeni aldım arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi komik. İşte arkadaşlar. Sonradan işte eskiden edindiğim arkadaşlarımı göstereyim size. Eski arkadaşlarıma. Arkadaşlar bakalım. Star. Dur arkadaşlar. Benim arkadaşlar bir bakalım en altlarda benim böyle eski arkadaşım var. Star. Evet arkadaşlar. Benim eskiden ben kendi profilimi gösteriyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Star arkadaşlar. Eski arkadaşım arkadaşlar. İlk oyundaki arkadaşım Star arkadaşlar. Arkadaşım da herhalde Çin, yani Koreliymiş arkadaşım. Oyunu bıraktı, şu anda error arkadaşlar. İstesek arkadaşlık atabiliriz ama error. Vay be, o zaman arkadaşlar kız da 3 yıllık oyuncu. Baktım diğer fotoğraflarına, herhalde 5 yıllık oyuncu bile olabilir kız resmen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sene önce.
Sonra fotoğraf çekilmiş. Ben onun zaman onunla arkadaş olmuştum arkadaşlar. PKXD'yi biliyordum. Eskiden de biliyordum. İki tane arkadaşım öğretti. Arkadaşlar PKXD'ye ilk baş hani bana söyleyen arkadaş, bir tane arkadaşım söylemişti bana. PKXD'yi arkadaşlar. O zaman yüklemiştim, şey yapmıştım işte. Hani güzel, hani o zaman oynuyordum ama o zaman hangi güncellemede olduğumu biliyorum. Çok iyi biliyorum. O zamanlar Kuromi'nin yeni geldiği güncelleme vardı. Kuromi o zaman çok hani yeni gelmişti. O zaman hani Kuromi'nin hani geldiği güncellemede başlamıştım. Herhalde Gotik'te başladığımı hatırlıyorum. Sonradan herhalde Kuromi mi geldi? Hani Kuromi'den sonra mı Gotik geldi bilmiyorum arkadaşlar. Birkaç kez oynamıştım. Benim eski hesabım da var arkadaşlar. Size onu da göstereceğim bir videoda arkadaşlar. Eski hesabımı tanıttığım videosu arkadaşlar. Hani eski hesabımda pek bir şey yok arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Star'ı size göstereyim. Gösterdim zaten. Beni takip ediyor. Beni takip ediyor ya. Arkadaşlar. Ben onu kaybetmemek için takip edeyim. Arkadaşlar takip ettim. Sonradan edindiğim arkadaş işte. Arkadaşlar bir tane daha eski bir arkadaşım var. Arkadaşlar gösterelim. Nor. Bir kreatör bir arkadaşım var. Sonra Secont var. Secont. Eskiden ismi Dodo'ydu arkadaşlar. Hani iyi bir arkadaşımdı arkadaşlar. Beni durup dururken arkadaşlıktan çıkarmıştı zaten. Açıklamada herhalde var. Açıklamada değil de bir videoda var. Onunla alakalı çektiğim videoda edit çekmiştim. Arkadaşlıktan çıkartıp kaçmıştı. Anlamıyorum böyle insanları. Cidden arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar size bu oranın yonisini gösterelim. Bilerek eski arkadaşım diye takip etmemiştim. Takip ettim. İşte eskiden ismi Dodo'ydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar şu anda hiç kimse takip etmiyor. Arkadaşlar şu anda ne yapalım bilmiyorum artık. Sonradan şimdiden edindiğim eski arkadaşım bir tane daha var. Kankam unuttum tabii ki de Elvin. Elvin eskiden bir arkadaşım. Bir sene önce değil de hani 5 ay falan oldu Elvin'le tanışalı. 8 ay 9 ay falan oldu Elvin'le tanışalı. İşte arkadaşlar hani Elvin'le konuştuk, ettik. İşte arkadaş olduk oyunda. Size Elvin'le nasıl tanıştığımızı da anlatmalı bir video çekerim. Soru cevap yapmayı düşünüyorum. PKX'de de arkadaşlar görev ceza yapmayı düşünüyorum. İşte böyle videolar çekmek istiyorum artık işte arkadaşlar. Güzel şeyler, çekilişler de geldi. Hani son videolarımda iki videomda da çekiliş var arkadaşlar. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hani 450 abone de açıklanacaktır arkadaşlar bu çekilişin sonucu. Kim kazandı kazanmadı bilmiyorum artık arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar hani işte size her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Size eski petlerim zaten yok. Yeni hepsi zaten. Ben pet takasını o zaman çok yapıyordum falan işte. O yüzden eski petlerim yok artık şimdi. Arkadaşlar şu anda video hani size yeni dansı gösterelim. Yeni dans. Onunla alakalı edit çektim arkadaşlar. Güzel bir dans bence arkadaşlar bence. Arkadaşlar artık videomun sonuna gelelim diyorum. Arkadaşlar hoşça kalın. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı arkadaşlar unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.